Aydınlanmalar oluşturan şeyler bunlar. Kuzey Ay düğümün konuları daha çok Jüpiter'le özdeşleştiriliyor. Güney Ay düğümünkiler Satürn'le özdeşleştiriliyor. Çünkü Kuzey Ay düğümü hep arttıran, Güney Ay düğümü de azaltan, kaybettiren temaları barındırıyor. Şimdi ama önemli olan konuya giriyoruz. Modern astrolojide hiç böyle bir yaklaşım yok. Modern astroloji nedir? Kuzey Ay düğümü yapmamız gereken şeyleri, üzerinde çalışmamız gereken şeyleri, tutkuyla mail etmemiz gereken şeyleri gösteriyor. Güney Ay düğümü ise geçmişte kalan şeyler. İşte daha önce mükemmelleştirdiğimiz, geride bırakmamız gereken, önceki hayatımızda kalması gereken ama hala bağlı kaldığımız falan konuları gösteriyor. Şimdi ben araştırmadım tabii ki. Hocamın yalancısıyım diyeyim. O yaptığı araştırmalarda hiçbir antik kitapta böyle bir tanım görmediğini söylüyor. Şimdi burada ben de görmedim desem ukalalık olacak ama yani bu modern astrolojinin neden bu Kuzey Ay düğümüyle Güney Ay düğümüne bu şekilde yaklaştığını anlamak mümkün değil. Çünkü çıkış noktaları hiç böyle değil. Dediğim gibi Kuzey Ay düğümü iyi de kötüyü de arttıran, Güney Ay düğümü de iyi de kötüyü de azaltan, birisi artmayla biri kaybetmeyle alakalı. Şimdi bunun felsefik altyapısını biraz incelediğimizde Kuzey Ay düğümü, yani eskiler şöyle bakmışlar. Artan her şey azalmak zorundadır. Bu Kuzey Ay düğümünün durumu aslında biraz daha antik astrolojide biraz daha olumsuz olarak değerlendirilmiş. Hatta ay düğümleri malefik şeyler olarak değerlendirilmiş ikisi de. Çünkü bu dalgalanmalar, yani bu dalgalanmada her zaman bir kendini kaybetme durumu var. Bilinçli olmaktan çıkma. Yani bu güney ve kuzey ay düğümleri bizi ruhani alandan uzaklaştıran, bilinçli olmaktan biraz daha uzaklaştıran şeyler gibi gözüküyor. Şimdi kuzey ay düğümünü biraz incelersek yine onu Jüpiter gibi düşünelim. İşte Jüpiter nedir? Erdemdir, bilgidir, zenginliktir, doğruluktur ama aynı zamanda da kibirdir. Böyle biraz fazla keyfe düşkünlük falan da gibi de değerlendirilebilir. Yani Kuzey Ay düğümü hep bizim tutkuyla istediğimiz şeyleri gösterir. Sahip olmak istediğimiz şeyleri ama böyle temptation, yani böyle crave ettiğimiz, yani şey böyle bağımlılar gibi olmazsa olmaz dediğimiz, acayip istediğimiz şeylerdir. Halbuki eski antik <coughs> astrolojide bir şeyin bu kadar istenmesi Bizi ruhani alandan uzaklaştıran bir şeydir. Yani aslında şu anda olduğumuz anda ihtiyacımız olan her şeye sahip olduğumuz görüşü vardır. Eğer bir şeyi çok fazla istiyorsak, sahip olmadığımız bir şeyi o anda yaşamadığımızı ve kendimizi sevmediğimiz anlamı çıkıyor. Onun için ne yaparsanız yapın diyor bu adamlar. İstediğiniz şeyi elde ettiğiniz zaman da onu kaybetmek zorundasınızdır. Mesela danışmanlar geliyor, işte hep şunu istiyoruz, bunu istiyoruz, böyle sevgili istiyorum, böyle araba istiyorum, böyle bir ev istiyorum deyip duruyorlar. Yani bunu hep böyle bir tutkularından dolayı istiyorlar yani. Aslında o anda olmadıkları için. Bir de şunu da söyleyeyim unutmadan. Nodlar ışık vermediği için yani ay düğümleri ışık vermedikleri için açı yapmazlar diğer gezegenler. Diğer gezegenler onlara açı yapabilir ama onlar açı yapmaz. Onun için birleşimleri kavuşum halinde olmaları, hangi gezegenle kavuşum halinde oldukları çok önemli. Yeri gelmişken onu da bir söyleyeyim. Ne demiştik? Yani Kuzey Ay düğümü bizi böyle tutkularımıza doğru götüren ama işte o aynı zamanda acıyı da arttıran bir şey halinde tezahür edebilir. Buna en güzel örnek nefestir mesela. Yani aslında ihtiyacımız olan tek şey nefestir. Sonuçta o andaki nefestir yani. O olmasa hiçbir şey olmaz. Onun için işte nefes egzersizleri falan yapılır. Mesela birisinin kuzey ay düğümü mesela 4. evde diyelim. Yani dünyanın en iyi babası ben olacağım diyor mesela. En ideal, en anlayışlı veya mükemmel bir aileye sahip olacağım diyor göya modern astrolojiye göre. Ama işte mesela bunu gerçekleştirdiği zaman o aile hayatının onda ne kadar sorumluluk yarattığını ve bu sebepten dolayı kendisini ruhani alandan ne kadar uzaklaştığının farkına varıyor insan. Dolayısıyla da bir sürü şeyi aslında kaybettiğini farkına varıyor. Bu şekilde yaklaşabilir mesela. Yani iyi bir baba olmak falan önemli değil mi? Tabii ki önemli ama yani asıl önemli olan yani o anda kalarak yani bir şeyi böyle tutkuyla isteyerek başarmak insanı istediği şeye getirmiyor. Bunu anlatmak çok zor zaten. Çünkü yani yine antik astroloji şöyle bir durum var yani o her anda aslında ihtiyacınız olan her şey mevcut yani. Aslında evrenin özü zaten sevgiden oluşmuş. Yani cömertlikten, mutluluktan, anlayıştan oluşmuş. İşte bunu bazı bilinç hallerinde deneyimliyorsunuz. Ne demek istediğimi anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama Yani bu maddi hayatın içinde maalesef bu şekilde tezahür etmiyor durumlar. Çünkü yani medyası olsun, basın olsun, etraftaki insanlar sürekli para kazanalım, ev alalım, onu yapalım, bunu yapalım, en ideal yerde yaşayalım. Yani böyle bir kültürün içinde yaşıyoruz. Halbuki bu bizi hiçbir yere götürmez. Bunlar hep Kuzey Ay düğümü temaları. Başka Kuzey Ay düğümüne ilgili ne diyebiliriz? Yani Kuzey Ay düğümü anlayışına biraz dikkatli yaklaşmamız gerekiyor. Dediğim gibi yani bir şey elde etmemize gerek yok bu hayatta. Kendimiz olalım, anı yaşayalım yeter. Biraz geyik gibi ama böyle bir durum var. Bir de Kuzey Ay düğümü yani ruhunuzun neye aç olduğunu gösterir. Yani ne yapmanız gerektiğini değil aslında yani. Ruhunuz neye aç, crave ediyor yani. Onun için ne yapmanız gerektiği veya nasıl biri olmanız gerektiği düşüncesi sizi bu andan alıkoyar. Bu andan ne kadar çok alıkoyulursanız da o kadar tekrar reenkarne olup bu dünyaya gelmek zorunda kalırsınız diye de bir düşünce var. Onun için yani genel olarak Kuzey Ay düğümü temaları sizi baştan çıkaran temalar olarak ortaya çıkar. Yani sizi böyle ilerletecek progresif illüzyonlar olarak değerlendirilir antik astrolojide. Güney Ay düğümü temaları ise azaltandır, eksilten ve kayıp şeyler, üzüntü veren şeylerdir. Bu da Satürn'le özdeşleştirilmiş. Yani klasik astrolojide Kuzey Ay düğümü böyle kızgın bir keçi gibi her şeyi isteyen, böyle tutkulu. Onu istiyorum, bunu istiyorum, şunu da istiyorum. Güney Ay düğümü ise kaybedip çektiğimiz acılar. Ama işte o acılar aslında bizi bu maddi dünyadan uzaklaştırıp üzerimizdeki yükü atıp ruhani aleme girmemizi daha olası kılan şeyler. Onun için mesela yani meditasyon yapmak, böyle günümüzü bir spiritüel pratiğe vermek, namaz kılmak da buna örnek olarak verilebilir. Yani bu tip pratiklerle aslında hiçbir şey yapmamamız gerektiğini, yani tutkuların falan boş olduğunu fikriyatına sahip olabiliriz. Yani o anda kalmamızı sağlayan pratikler bunlar. İşte bunlar hep Güney Ay düğümü temaları aslında. Yani ne kadar çok acı çekerseniz o kadar olgunlaşırsınız ve ruhani alana daha çok yaklaşırsınız. Mesela benim de şu anda bir sürü sıkıntılarım var. Bu yine özel şeylerden bahsetmek istemiyorum ama yani bu dönemde bu anksiyetelerim, çektiğim sıkıntılar beni ne kadar Allah'a yakınlaştırdı. Bunu anlatmama imkan yok. Neyse, çok detaya girmeyeyim.
Ketu'dan bahsediyorduk. Yani Güney Ay düğümünde. Şimdi bu dünyada tabii ki bazı kayıplar yaşarız. Bu da bizi depresyona sürükler. Ama her üzüntü sonucunda tekrar yeniden bir şeyi arzulamaya başlarız. İşte bu ejderhanın başı Rahu, kuyruğu Ketu gibi, ikisi birbirini böyle yiyen durum. Bu da işte hayatı dinamik bir hale getirir. <coughs> Acı tabii ki üzüntü verir yani. İnsanın köpeğinin ölmesi falan acayip bir şey yani. Bunun önüne geçmek, yani bunun önüne geçmelisiniz falan demiyorum. Bunu ben de önüne geçmiş falan değilim. Ama her acıdan bir tutku doğar. Önemli olan yani bu acılarla olan mesafemizi ayarlamamız. Yani bunların içinde çok fazla kaybolmamamız. Eskiler Güney Ay düğümünün yarattığı acının Kuzey Ay düğümünün size verdiği tutkulardan daha hayırlı bir şey olduğunu iddia etmişler. Onun için yani demin dediğim gibi maddi alanda ne kadar kaybedersek ruhani alanda o kadar kazanırız. Onun için bu ay düğümleri konusuna bu şekilde bakmanızı öneririm naçizane. Yani güney ay düğümü ruhani bir hayat için daha fazla gerekli olan bir şey. Kuzey ay düğümü ise bizi oradan daha çok uzaklaştıran bir şey olarak geçiyor klasik astrolojide. Yine bir örnek verelim. Yani örnek değil de şöyle söyleyeyim. Yani bazen böyle tutkularınızın meyvesini yediğiniz zaman, yani Kuzey Ay düğümü yine örneği diyelim buna. O meyvenin aslında ne kadar acı olduğunu da anlarsınız. Bunu aslında yani uyuşturucular konusu mesela buna çok iyi bir örnek. Yani uyuşturucu hepsi tempt eder yani. Sizi baştan çıkarır. Hayatın keyiflerini böyle dibine kadar yaşama ihtiyacı verir ama o kadar yalan bir ihtiyaçtır ki bu. Yani onu yaşadığınız zaman ne kadar da aslında hiç istemediğiniz bir şey olduğunu anlarsınız. Bu konuları tabii çok detayına girmiyorum yani. Yani özellikle böyle psikodelik şeylerden bahsetmiyorum yani. Böyle kokaindir, metamfetamindir falan yani bu tip şeytani drugların aslında yani o tutkuların meyvesinin ne kadar acı olduğunu gösteren şeylerdir. Kuzey Ay düğümüne bakarken bunu aklınızda tutmanızı önereceğim tekrar. Neyse işte buradan tekrar tutulmalara geçersek, tutulmalar dediğim gibi yani Dolunay ve yeni ay zamanı Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümünün bu yeni ay ve dolunaya yakın olmalarından kaynaklanıyor. Mesela şimdi 19 Kasım'da Boğa burcunda ne olacak? Dolunay olacak. Dolunay olunca hangisi olacaktı? Ay tutulması olacak tabii ki. E, şimdi o dolunayın yanında Kuzey Ay düğümü var, Güney Ay düğümü var. Ona bakmanız gerekiyor. Ben baktım tabii ki Kuzey Ay düğümü var. Onun için bu Kuzey Ay düğümü tandanslı bir boğadaki ay tutulması olacak. Onun için o ay tutulmasını hem bir culmination, yani sonlanma ya da tap noktası yapma temasıyla inceleyin. Hangi evde ve burçta bağlı olduğuna bağlı olarak. Hem de biraz evvel anlattığım Kuzey Ay düğümü temaları, yani tutkuların peşinden koşma temalarıyla entegre ederek anlamaya çalışırsanız yani doğum haritası analizlerinde bilmiyorum, hem farklı bir yaklaşım sergilemiş olursunuz hem de hem olayın bir felsefik altyapısı olur hem de bilmiyorum yorumlarınıza daha renk katacağını düşünüyorum. Yani öyle basit bir şekilde Kuzey Ay düğümünüzü gördüğün yere şunu yapman lazım. Senin hayattaki amacın bu. İşte Güney Ay düğümü gördüğünüz yere bunu geride bırakman lazım. İşte bunlar senin daha önceki hayatta yaptığın gibi böyle soyut, hiçbir mantığı olmayan şeylerden bahsetmenize gerek olmadığını anlatmak için çok uzun bir video yapmışım bu arada ya. Bakayım. 28 dakika olmuş. Bunları bölümler halinde büyük ihtimalle yayınlayacağım. Şimdilik bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere.